Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, AYT Matematik tekrar konularına devam ediyoruz. Sıradaki konumuz ikinci dereceden denklemler. İkinci videomuzdayız sevgili arkadaşlar. Özellikle bu sene limit, türev ve integral konuları kaldırıldı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili soru gelmeyecek. Ama ikinci dereceden denklemlerle ilgili bence banko soru ya da sorular gelecek. Gelin bu videoda ikinci dereceden denklemleri güzel bir şekilde tekrar edelim ve ikinci dereceden denklemlerle ilgili tam nokta atışı sorular çözelim. Hazırsanız başlıyoruz. Ax kare artı bx artı c eşit 0 şeklindeki denklemlere ne diyoruz? Tabii ki de ikinci dereceden denklemler diyoruz sevgili arkadaşlar. Denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökleri diyoruz ve bu köklerden oluşan kümeye ise denklemin çözüm kümesi diyorduk. İkinci dereceden denklemleri nasıl çözüyoruz? Sevgili arkadaşlar, çarpanları ayırarak çözebiliriz. Eğer çarpanlarına ayrılabiliyorsa. Mesela x kare eksi 5x artı 6 eşit 0. Eyvallah, bunu biliyoruz. Nasıl çarpanlarını ayıracağız? Mesela burası x'e x. Eksi 3'e eksi 2 dersek çapraz çarpımları toplam ortadaki sayı veriyor mu? Evet. O zaman şu şekilde çarpanlarını ayıracağız. Yani x eksi 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0. Var mı bir sıkıntı? Tabii ki de hayır. Burayı 0'a eşitlersek x eksi 3'ü 0'a eşitlersek x eşittir 3 çıkar. X eksi 2'yi 0'a eşitlersek x eşittir 2 çıkar. O zaman çözüm kümesi nedir? Şöyle bir küme içerisinde 2 ile 3'ü yazıyoruz. Eyvallah, iki tane kök var. Buna x1 diyelim. Buna da x2 diyelim. İki farklı kök. Şunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. İkinci dereceden bir denklemin iki tane kökü olur. Varsa iki tane kökü olur. Bunu da unutmayalım. Peki başka ikinci dereceden denklemleri nasıl çözüyorduk? Kökleri nasıl buluyorduk? Arkadaşlar eğer çarpanlarına ayrılamıyorsa ya da o an ayıramıyorsak o zaman arkadaşlar diskriminant yöntemiyle, yani delta yöntemiyle denklemin köklerini inceleyebiliyoruz. Ne demek istiyorum? Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Delta eşit b kare eksi 4ac'dir. Burada eğer delta büyük 0 ise denklemin birbirinden farklı iki reel kökü var diyoruz. X1 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a. X2 de neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Hatta konu anlatımında da görmüştük sevgili arkadaşlar. Bu bunun eşleniğidir. Yani bir tane kök diğer kökün eşleniğidir diyorduk. Eğer delta eşit 0 ise birbirine eşit iki reel kökü vardır. Bu kökler de direkt eksi b bölü 2a olarak bulunabilir. Yani eksi b x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar, eğer delta eşit 0 ise ifade tam karedir. Çakışık iki kök vardır. Eşit iki kök var. Çift katlıdır. Bunlar hepsi de aynı anlama geliyor. Bunlardan, yani bu kelimelerden herhangi bir tanesiyle karşılaştığımız an o zaman delta eşit sıfırdır anlamına geliyor diyeceğiz. Delta küçük sıfırsa denklemin reel sayılarda kökü yok diyoruz. Çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Arkadaşlar bu notu unutmuş olabilirsiniz. İkinci dereceden bir denklem verilmişse, eğer b sıfıra eşitse, bakın burası sıfıra eşitse A ile C de ters işaretli ise o zaman denklemin simetrik iki kökü var diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu kökler birbirlerinin eksilisidir. Ne demek istiyorum? Hocam çok karmaşık. Arkadaşlar o kadar çok basit ki. Mesela diyelim ki bakın ax kare artı bx artı c eşittir 0. Zaten bildiğiniz bir şeydir aslında. Bakın ben çözeyim diyeceksiniz ki ben bunu biliyorum. Burada b 0 olsun, tamam mı arkadaşlar? A'ya 1 diyelim, buna da 9 diyelim. Yani ne olsun? Yani hatta eksi 9 diyelim c'ye. O zaman bakın x kare eksi 9 eşittir 0 çıktı ya. O zaman buradan biz bunu çarpanlarına ayırırsak 2 kare farkından x eksi 3 çarpı x artı 3 eşittir 0 oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? Burayı 0 yapan x değeri x eşittir 3 değeridir. Burayı 0 yapan x değeri x eşittir eksi 3 değeridir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir tane kök diğerinin eksilisi çıktı. Biz bu tarz durumlarda eğer b 0 ise yani x'li bir ifade yoksa ve a ve c de ters işaretli ise mesela bakın 1 ile eksi 9 birbirlerinin ters işaretlisi, yani a ile c ters işaretli ise o zaman simetrik iki kök var diyoruz. İkinci dereceden denklemin simetrik iki kökü olduğuna göre kökler çarpımı kaçtır? Arkadaşlar simetrik iki kökü varsa bir kere x'in katsayısı sıfırdır. Eyvallah. Yani şu var ya a bunu. A kare artı a eksi 56'yı alıyorum. Kendime sıfıra eşitliyorum. Buradan a'yı bulmaya çalışalım. Tamam mı? Bakalım a nedir? Şimdi burası a'ya a, şurası mesela artı 8'e eksi 7 dersek oluyor. Çarpanlarını ayırırsak a bir eksi 8 çıkıyor. Bir de a eşittir 7 çıkıyor. Acaba hangisi değil mi arkadaşlar? Bunu yaparsınız. Şimdi eğer siz a'ya 7 derseniz arkadaşlar bakın a'ya 7 derseniz 7 eksi 7 x kare gider. Burası 0 olduğu için ikinci dereceden bir denklem olmaz. Dolayısıyla a'ya kesinlikle 7 diyemeyiz. A neymiş? A 8, eksi 8'miş. Gidiyorum A gördüm her yere eksi 8 yazıyorum. O zaman burası eksi 15x kare oldu. İsterseniz burada yazalım. Eksi 15x kare. Burası zaten sıfırlanacak. X yerine eksi 8 yazdığımızda zaten burayı eksi 8 buranın köküydü. Burayı sıfır yapan değerdi. Artı ne kaldı? 60 kaldı. Neye eşitmiş? 0. Simetrik iki kökü olduğunda zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şunu bu tarafa atarsak direkt öyle yapayım. Bakın 15x kare bir taraf, diğer tarafta 60'tır. 60'ı 15'e böldüm 4. Buradan x kare eşittir 4 ise bir tane kök 2'dir. Diğer kök de eksi 2'dir değil mi arkadaşlar? Eksi 2'nin karesi de artı 4'tür. Kökler çarpımını mı soruyordu? Evet, kökler çarpımı 2 çarpı eksi 2 eksi 4 bulunur. Bu notu unutmuş olabilirsiniz. Yine de hatırlayalım. Arkadaşlar ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemden kökler ile katsayılar arasındaki ilişki oldukça önemliydi. Zaten bunu bakın bir daha tekrar edelim. Delta neydi? B kare eksi 4 AC. Delta büyük sıfırsa iki farklı kök var diyorduk sevgili arkadaşlar. Bu köklerden biri eksi b artı kök delta bölü 2a'ydı. Diğeri de eksi b eksi kök delta bölü 2a'ydı. Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin kökleri bakın ax kare artı bx artı c. Kökleri x1 ve x2 olsun. Yani iki farklı kökü olsun sevgili arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a ile bulunuyordu. Eksi b bölü a. Çok güzel. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Değil mi? Sabit bölü x karenin katsayısı.
Ondan sonra burayı hallettik, burayı hallettik. Şunu da bilirseniz sorular açısından pratik olursunuz. Mesela karşınıza böyle bir şey geldiğinde x1 eksi x2'nin mutlak değeri, yani farkın mutlak değeri mutlak kök delta bölü a'dır. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili şu egzersizi yapalım beraber. Denklemin kökleri x1 x2'dir. Buna göre şunları cevaplayacağız. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Yani eksi eksi 5 bölü 2. Eksi 5 bölü 2 cevabımız ne oluyor? 5 bölü 2 oluyor. Kökler çarpımı. Hocam c bölü a'ydı. Eksi 7 bölü 2 direkt. He valla. Ah, çok güzel. Burada ne yapacağız? Valla paydaları eşitleyeceğiz. Burayı x2 ile burayı x1 ile paydaları eşitlersek yukarısı x1 artı x2 olacak. Aşağısı da zaten gördüğünüz üzere x1 çarpı x2 olacak. Kökler toplamını biz ne bulduk? Valla 5 bölü 2 bulduk. Kökler çarpımı valla eksi 7 bölü 2 bulduk. A bunlar gitti mi? Evet. Cevap ne çıktı? Eksi 5 bölü 7 çıktı. Kökler farkının mutlak değeri. Hocam ben biliyorum. Kök delta'nın mutlak değeri bölü a idi. Değil mi? Bunu da ezbere bilirsek çok hoş olur. A burada. Eyvallah. Bunu da bilin sevgili arkadaşlar. Hatta A böyle yaparsak daha güzel olur. Ben yanlış yapmışım. A böyle yaparsak daha hoş olur. Yani bu bir kere mutlak değer olduğu zaman negatif olamaz. O yüzden mutlak değer. Hocam mutlak değer ne? Abim negatif olamaz. Kök delta. Delta'yı bulmamız lazım. Delta neydi? Hocam valla b kare eksi 4ac formülüyle buluyorduk. B'nin karesi eksi 5'in karesi 25 eksi a yerine 2 yazacağız. B yerine eksi 7 yazacağız. Bunu hesaplarsak bir kere artı oluyor burası değil mi? Eksi kere eksi artı 4 kere 2 8 çarpı 7 56 oluyor. Hesaplarsak 81 mi çıktı? He, delta 81'miş. O zaman kök 81 bölü a. A'nın mutlak değeri 2 oldu arkadaşlar. Yani cevabımız 9 bölü 2 çıktı. Bunları da arkadaşlar çarpanlara ayırarak yapıyoruz. Mesela x1 artı x1'in karesi artı x2'nin karesini şöyle yazabiliriz. X1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2. Daha sonra yerine yazacağız. Mesela x1 artı x2 biz ne bulduk? 5 bölü 2 bulduk. Bunun karesi. Eyvallah, eksi 2 çarpı x1 çarpı x2'yi de burası çarpı eksi 7 bölü 2 bulduk. Buranın sonucunu size ödev bırakıyorum sevgili arkadaşlar. X1'in küpü artı x2'nin küpü. Küp açılımlarının farklı farklı formülleri vardı. Mesela bir tanesi şöyleydi. X1 artı x2'nin küpü eksi 3 çarpı x1 çarpı x2 çarpı x1 artı x2. Tamam arkadaşlar. Bakın daha sonra ne yapacaksınız? Yerine yazacaksınız. X1 artı x2 yerine 5 bölü 2 yazacaksınız. X1 çarpı x2 yerine valla eksi 7 bölü 2. X1 artı x2 yerine 5 bölü 2. Sonra sonucu hesaplayacaksınız sevgili arkadaşlar. Sonucunu buluyorsunuz ve yorumlara yazarsanız beğeni tuşunu atacağız. Eyvallah.
Arkadaşlar şu da önemli. Bakın unutmuş olabilirsiniz. Bununla ilgili bir soru gelebilir ha. Kökler toplamı t, kökler çarpımı ç olan ikinci dereceden bir denklemin denklemi şöyle oluşturuyoruz. X kare eksi tx artı ç eşit 0 biçiminde buluyoruz arkadaşlar. Kökler toplamı t, kökler çarpımı ç. O zaman x kare eksi tx artı ç yapıyoruz. Bakın kökler toplamını 3 vermiş. O zaman buraya 3 yazacağız kendimize. Kökler çarpımını eksi 4 vermiş. Kökler çarpımı yerine eksi 4 yazacağız. Bu denklemimiz ne olacak? Yani burada istenilen denklem ne olacak? X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0 olacak. Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım sınavda ne tarz sorular geliyor? Gerçekten merak ediyoruz. Öyle değil mi hocam? İkinci derece denklemlere çalıştım ve gerçekten iyi olduğumu hissediyorum. Acaba sorular nasıl geliyor? Arkadaşlar mesela bu tarz bir soru gelebilir. Şimdi denklemi sağlayan kökler çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Öncelikle burada bir mutlak değer var. Mutlak değerli bir ifade gördüğünüz an şunu düşünmeniz lazım. Mutlak değerin içi pozitif mi, negatif mi? Bu çok önemli bizim için. O zaman başlayalım. Burada farklı farklı durumlar var. Diyeceğim ki o zaman birinci durum. Eyvallah. Birinci durum x büyük 0 olsun. Tamam arkadaşlar, x büyük 0 olsun. İkinci durum, çünkü farklı durumlarda incelemek zorundayım. İkinci durum ise arkadaşlar x küçük 0 olsun. Tamam. Şimdi eğer x büyük 0 ise mutlak değerin içi olduğu gibi dışarı çıkar değil mi? Yani burası olduğu gibi yazılacak. X kare eksi 5x eksi 14 eşittir 0 olacak. Buradan kökleri bulmaya çalışalım şimdi sevgili arkadaşlar. Bakalım çarpanlarına direkt ayrılıyor. X'e x eksi 7'ye artı 2 dersek x eksi 7 çarpı x artı 2 eşit 0 oldu. X eksi 7'yi 0'a eşitlersek bir kök 7 bulunur. X artı 2'yi 0'a eşitlersek bir kök eksi 2 bulunur. X artı 2 eşit 0 ise x eşittir eksi 2 bulunur. Şimdi ne demiştik? X büyük 0 için bakıyoruz buraya. O zaman şunu almayacağız. 7'yi alacağız sevgili arkadaşlar. Yani buraya uyan bir tek 7 var. Aynı şekilde buraya geliyorum sevgili arkadaşlar. Bakın çok zor değil. Lütfen zor düşünmeyin. Eğer x küçük 0 ise o zaman mutlak değerin içini eksiyle çarpıp dışarı çıkaracağız. Ki burası artı olacak o zaman. Orası nasıl olacak? X kare artı 5x eksi 14 eşit 0 olacak. Bunu çözersek, şimdi bunu da unutmayacağız. Bak bilincimizi yitirmeyeceğiz. Ha, x küçük 0 demişiz. Burası x'e x, bu sefer artı 7'ye eksi 2 olur. X artı 7'yi 0'a eşitlersek x eşittir eksi 7 oluyor. X eksi 2 0'a eşitlersek x eşittir 2 oluyor. X küçük 0 için biz buraya bakmıştık. O zaman 2'nin ne işi var burada? 2 büyük 0'dır. X küçük 0 sağlayan bir tek x eşittir eksi 7'dir. X'in bir, yani kökler çarpımı kaçtır diyor. X'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. 7 ile eksi 7'nin çarpımı cevabımız eksi 49. Gerçekten arkadaşlar tam sınav tarzı bir soru. İkinci soruya geldik. A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere x kare eksi 10x artı a eşittir 0 denkleminin bir kökü X kare eksi 6x artı b denkleminin bir kökünün iki katıdır. Denklemlerin diğer kökleri de eşit olduğuna göre a artı b kaçtır? A bölü b kaçtır? Şimdi bana şunu soruyorsunuz sürekli. Hocam sorular nasıl gelir? Arkadaşlar bakın tam sınav tarzı bir soru. Eyvallah, tam sınav tarzı bir soru. Şimdi bunları göz önüne bulunduralım. Arkadaşlar bu denklemin bir köküne x1 diye dersek, bu denklemin bir köküne de şunun bir köküne de 2 tane x1 diyeceğiz. Çünkü öyle demiş. Pardon, özür diliyorum. Buraya 2x1 diyeceğiz. Demiş ki bu denklemin bir kökü şu denklemin bir kökünün iki katıdır. O zaman şuradaki denklemin bir köküne x1 dersek buradaki denklemin bir köküne de 2x diyeceğiz. Çünkü iki katıdır demiş. Diğer kökler de ortakmış. Yani bunun bir köküne x2 dersek diğer köküne de x2 diyeceğiz arkadaşlar. Diğer kökler eşittir diyor. Buna göre yorum yapacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımı üzerine gidelim, tamam mı? Bakın birinci denklem için kökler toplamı ne? 2x1 artı x2'dir. Öyle değil mi? Birinci denklem kökler toplamı nasıl bulunuyordu? İkinci dereceden denklemde eksi b bölü a'ydı. Öyle değil mi? 10 oluyor. Burası 10 oldu. İkinci denklemde kökler toplamı nasıl bulunur? Kökler x1 ve x2'dir. X1 artı x2 ikinci dereceden denklemin, yani ikinci denklemin kökler toplamıdır. O da eksi b bölü a. Yani eksi eksi 6 bölü 1'den 6 bulunur. Bakın buradan x1'i de x2'yi de her şeyi de bulabiliriz. Nasıl? Mesela alttaki denklemi eksiyle çarpıyorum. Eksi, burası da eksi oldu. Taraf tarafa toplarsam valla x2'ler gidiyor. 2x1'den x1'i çıkarsak x1 eşittir 4 bulunur. Bir tane kökü bulduk. Diğerini de bulalım. Öyle işimizi garantiye alalım arkadaşlar. X1 yerine 4 yazarsak 2 kere 4 8 olur. 8'i ben 2 ile toplarsam 10 olur. Dolayısıyla x2 de 2'ymiş. A bölü B'yi soruyor. Arkadaşlar valla burada kökler çarpımı. Mesela artık köklerini biliyoruz ha. Kökleri ne? X1 yerine 4 yaz. X2 yerine de 2 yaz. Yani 2 kere 4 burası 8 oldu. Burası 2 oldu. Şurası 2 oldu. X1 de 4'tür. Burası 4 oldu. Kısacası bu denklemin kökleri 8 ve 2'dir. Şuradaki denklemin kökleri de valla 4 ve 2'dir. Eyvallah. O zaman arkadaşlar kökler çarpımı. Kökler çarpımı bakın nasıl bulunuyordu? C bölü A. Öyle değil mi? Yani A bölü 1'den A oluyor. Eşittir. Kökler çarpımı 8 kere 2 16. Demek ki A 16'dır. Eyvallah. Bu denklemin kökler çarpımı yine bu bölü buydu değil mi arkadaşlar? Yani bu bölü x'in katsayısı b bölü 1'den b oluyor. Bu denklemin kökleri 4 ve 2'dir. Kökler çarpımı 4 kere 2 8'dir. B'nin de 8 olduğunu biliyoruz. A bölü B'yi soruyor. A 16, B 8. 16 bölü 8'den cevabımız 2'dir. Gerçekten tam sınav tarzı bir soru. Kökler toplamı m ve kökler çarpımı n olan ikinci dereceden bir denklemi kurmak isteyen Burak yanlışlıkla kökler toplamını n ve kökler çarpımı m olan bir denklem kuruyor.
Doğru kurması gereken denklem ile yanlış kurduğu denklemin birer kökü ortak olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi kökler toplamı t ve kökler çarpımı ç olan ikinci dereceden bir denklemin denklemi nasıl kuruyorduk? Hocam. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 olarak kuruyorduk. Bunu biliyoruz. Çok güzel. Şimdi Burak demiş ki normalde kökler toplamı m, kökler çarpımı n demiş. O zaman Burak'ın kurması gereken denklem nedir? X kare kökler toplamı m ise t yerine m yazacağız. Eksi mx artı kökler çarpımı n ise ç yerine n yazacağız. Normalde Burak'ın doğru kurması gereken denklem budur. Bunu biliyoruz. Burak ne yapmış? Yanlışlıkla kökler toplamı n, kökler çarpımı m demiş. Yani Burak şu m ile n'i yer değiştirmiş arkadaşlar. X kare eksi nx artı m eşittir 0 yapmış. Yani bu da yanlış olandır. Güzel. Artık şurayı silelim. Burayla işimiz kalmadı. Burası size formülü hatırlatmak için yazmıştım. Şimdi bakalım Burak neler yapmış arkadaşlar. Diyor ki doğru kurması gereken denklem ile yanlış kurduğu denklemin birer kökleri ortaktır. Şimdi birer kökleri ortak arkadaşlar. Bu arada doğru denklem budur. Bunu unutmayın. Birer kökleri ortak mı? Evet. Bunun bir köküne x1 diyelim. O zaman bunun bir köküne de x1 diyeceğiz. X1 demeyelim bence. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bu x1 yerine a diyelim. Yani birer kökleri ortak ya. Bu denklemin bir kökü a ise bu denklemin bir kökü de a olsun. Yani birer kökleri ortak, birer kökleri eşit. O zaman arkadaşlar kökler denklemi sağlar. Öyle değil mi? X yerine a yazdığımda, bakın x yerine a yazdığımda hem bu denklemi hem de bu denklemi sağlayacak. Bu da ne anlama geliyor? Bu buna eşittir anlamına geliyor. Yani şöyle yazabiliriz. X kare eksi mx artı n eşittir a buna. Yani x kare eksi nx artı m. Ha ben a da yazabilirdim. Yani a kare eksi ma, burada da a kare eksi na da yazabilirdim ama gerek yok ya. Niye a'yı karıştıralım? X zaten var. Güzel. Bakın x kareler gitti. Buradan ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Bütün beynimi devreye koydum. X'leri bir tarafa atalım. N'le, diğer x'li olmayan ifadeleri de bir tarafa atalım isterseniz. Bakın burada mx var. Eksi nx'i artı nx olarak buraya gönderdim. Değil mi? Karşı tarafta m var. Şuradaki n'i de eksi n olarak gönderdim. Buraya x ortak parantezine alıyorum. Ne geliyor? N eksi m geliyor değil mi? Evet. Eşittir. Karşı tarafta da eksi parantezine alsak n eksi m oluyor yine. Şunları sadeleştirirsek şu oldu. Yani x eşittir eksi 1 sonucuna ulaştık. He, o zaman bu ortak kök dediği 1'dir. Eksi 1'dir. Birer kökleri ortak diyor ya. Orası eksi 1'dir. Demek ki eksi 1 hem burayı hem burayı sağlıyor. Çünkü ben bunu buna eşitledim ya. Buradaki x'ler buradaki x'ler ne zaman eşit olur? O yüzden eşitledim. O zaman bu eksi 1 hem burayı sağlıyor hem de burayı sağlıyor. Gidiyorum x yerine eksi 1 yazıyorum her iki tarafta da arkadaşlar. X yerine eksi 1 yazıyorum burada. Şurada da eksi 1 yazıyorum. Çünkü eksi 1 her ikisinin ortak köküdür. Her iki denklemi de sağlayacak.
X yerine eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi 1, eksi m çarpı eksi 1 artı m oldu. Artı bir de burada n var. Eşittir 0'dan. 1'i karşıya gönderirsek zaten direkt dikkat ederseniz arkadaşlar m artı n'i direkt bulduk. 1'i karşıya göndersek eksi 1 olur. M artı n'i soruyordu zaten bizden. Cevabımız eksi 1'dir. Burada da yerine yazıp aynı şeyleri yaparsak yine eksi 1 olacağız arkadaşlar. Eyvallah, güzel bir soru. İki gerçel kökü olan x kare eksi mx artı 3 eşittir 0 denkleminin köklerinin toplamı x kare eksi 10x artı m eşittir 0 denkleminin bir köküdür. Buna göre m kaçtır? Evet arkadaşlar, bu da tam sınav tarzı bir soru. Şimdi diyor ki bu denklemin kökleri toplamı. Şimdi arkadaşlar bu denklemin kökler toplamı nasıl bulunuyordu? Kökler toplamı x1 artı x2. Bu bölü eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. Eksi eksi m bölü 1'den m oluyor değil mi? Bu denklemin kökleri toplamı m'dir. M de diyor bunun bir köküdür. O zaman x yerine m yazarsak denklemi sağlar. Bu m bu denklemin bir kökü ise denklemi sağlar. Öyle değil mi? Çok güzel. O zaman burası ne oldu? Bakın m kare eksi 10m artı m eşittir 0. Bir şey yapmamışım. X yerine m yazmışım. Eyvallah. Şimdi burayı halledersek m kare eksi 9m eşittir 0 oldu. M ortak parantezinden m eksi 9 eşittir 0 olur. Burayı 0'a eşitlersek m ya 0'dır. Burayı 0'a eşitlersek m eşittir 9 olur. Neyi soruyor? M kaçtır diyor. M 0 olamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü m yerine 0 yazdığımız zaman x kare eşittir eksi 3 oluyor. Burada reel kök olmaz. İki tane reel kökü var diyor. Gerçel kökü var. O zaman m kesinlikle 9'dur. Zaten bizden de m'i soruyor. Cevabımız Denizli. Vuruyoruz ve geçiyoruz. Birinci denklem böyle, ikinci denklem böyle. Birinci denklemin kökler çarpımı ikinci denklemin bir köküdür. İkinci denklemin kökler toplamı ise birinci denklemin bir köküdür. Buna göre A artı B toplamı kaç? Evet, 2020 AYT'de buna benzer bir soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorular daha çok geliyor, haberiniz olsun. Şimdi bunun kökler çarpımı bunun bir köküdür. Bunun kökler toplamı da bunun bir köküdür. Şimdi bunun kökler çarpımı nedir bana söyler misiniz? Hocam C bölü A, yani 2A bölü 1'den 2A. O zaman 2A bu denklemin bir köküdür. Bu denklemin kökler toplamı eksi eksi 3 bölü 1'den 3'tür. O zaman 3 de bunun bir köküdür. Çünkü öyle diyor. Birinci denklemin kökler çarpımı ikinci denklemin bir köküdür. İkinci denklemin kökler toplamı ise birinci denklemin kökler bir köküdür. İkinci denklemin denkler toplamı 3'tür. Öyle değil mi? İkinci denklemin kökler toplamı 3'tür. Birinci denklemin kökler çarpımı 2A'dır. 2A bunun bir köküdür. 3 de bunun bir köküdür. Arkadaşlar 3 bu denklemin bir kökü mü? Evet. O zaman x yerine 3 yazarsak denklemi sağlar. Eyvallah, x yerine 3 yazarsak 3'ün karesi 9 eksi 5 kere 3 15 artı bir de yanında ne var? 2a var. Eşittir 0'dan 2a eşittir 6 oluyor. Buradan a eşittir 3 sonucuna ulaşıyoruz. A'yı bulduk. Eyvallah. Peki b'yi nasıl bulacağız? A'yı A yerine 3 yaz. 2 kere 3 6. Demek ki 6 da bunun bir köküdür. X yerine 6 yazarsak denklemi sağlar mı? Evet. Onun köküdür. O zaman 6'nın karesi 36 eksi 3 kere 6 18. Bir de artı b var. Eşittir 0'dan. Buradan b'yi bulduk. Eksi 18 mi oluyor b? Eyvallah. Eksi 18 oluyor. Neyi soruyordu? A artı b'yi soruyordu. B'yi de eksi 18 bulduk. 3 eksi 18. Vallahi eksi 15 cevabımız Bursa. Harika. Evet sevgili arkadaşlar, M ve N birer gerçel sayı olmak üzere şöyle bir şey vermiş. Denkleminin köklerinden biri budur diyor. M artı N toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu denklemin köklerinden biri neymiş? 2n eksi 3m'miş değil mi? Güzel. Diğer kökü ne? Valla bilmiyoruz. O köke de ne diyelim arkadaşlar? X diyelim, tamam mı? X2 diyelim. Ya da x1 diyelim. Bilmiyoruz çünkü. Kökler çarpımını bana söyler misiniz? Arkadaşlar kökler çarpımı şuyla şunun çarpımıdır değil mi? Bakın 2n eksi 3m çarpı x1'dir. Eşittir. Denklemin köklerin çarpımını nasıl buluyorduk? X'li olmayan terim bölü x karenin katsayısı. Yani bu bölü buradan ne geliyor? 3m eksi 2n bölü 1'den 3m eksi 2n geliyor. Vey, bu bunun eksilisidir. Ben bu ile bunu sadeleştirirsem buraya eksi 1 yazacağım. O zaman x1 ne çıktı? Eksi 1 çıktı. He, bu denklemin bir kökü budur. Diğer kök de eksi 1'miş demek ki. Çünkü x1'i diğer kökü eksi 1 bulduk. O zaman valla kendimize keyif ettik arkadaşlar. Ne kadar hoştur. Oo, mükemmel ha. Şimdi o zaman eksi 1 bu denklemin bir kökü mü? Evet. O zaman denklemin kökünü sağlar. X gördüm her yere kendime eksi 1 yazıyorum. Bakalım ne olacak? Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 ile burayı çarparsak eksi 5m artı 3 mü olur? He. Artı yanında ne var? 3m eksi 2n var. Eşittir 0. Buradan gerekli işlemleri yapacağız artık. Bütün beynimizi devreye soktuk. Bakalım başımıza ne gelecek. Arkadaşlar eksi 5m artı 3m eksi 2m oldu. Yanında da eksi 2n var. Eşittir. Burada 1 var. Burada 3 var. 4 oldu. Karşıya eksi 4 olarak gönderdim. 2'ye bölsek, eksi 2'ye bölsek her iki tarafını m artı n eşittir 2 sonucuna ulaşıyoruz. Cevabımız Adana. Böylelikle ikinci dereceden denklemleri güzel bir şekilde tekrar ettik. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci dereceden denklemleri güzel bir şekilde tekrar ettik ve gerçekten tam nokta atışı sorular çözdük. Beğendiyseniz videonun yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar yorumlar ne kadar çok fazlaysa, beğeni ne kadar çok fazlaysa biz de ona göre ne yapıyoruz? Diyoruz ki demek ki öğrenciler bu tarz videoları çok seviyor. Sınava kadar bu tarz videoları daha fazla paylaşıyoruz. Zaten ileride mini denemeler de yapacağım. Normal AYT denemelerini de yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın arkadaşlar.